Ortadaki kalabalık evleri alıyoruz agalar. Burayı temizliyoruz.
Kimse yok.
Abi gelen var mı ki?
Olur olur abicim, olur, sen rahat ol.
Kimse yok yok.
Olur. Var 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 var. Yok mu?
Yok diyorum, sen hala var diyorsun. Ben görmedim onu.
Ya paraşüt bug. Paraşüt bug'ından dolayı bazen görünmüyor ya, rahat ol. Yani öyle kendini şey yapma. Yok gelen yok falan filan. Artistik yapma. Maraşal botu.
I need a weapon.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yani illa V S atalım, eline vereyim mi? Onu mu istiyorsun?
Hmm, evet evet.
Böyle evet evet falan. Birazcık geçiştirebilirim.
Yakışmıyor.
Yeriz yeriz. Olur olur.
Aynen aynen. Birinize M dört aldım. beş elli altıyı bol alayım da. Sıkarız. Araba var mı?
Hiç sıkacağımızı zannetmiyorum ana Emre.
Öyle mi diyorsun abi? Hiç mi umut yok be Yüksel abi?
Aynen.
Sola baksana.
Kar doksan sekiz var burada.
Yok be abi. Vururuz ya.
Bence de vururuz ya. Bir baygın veririz.
Win bile.
Ha?
Win bile alır.
Bir baygın belki.
Oo.
Evet.
I got supplies.
Yelek varsa iki seviye alırım.
Şu M dördü alın şuradan da beni. Bu adam iyice umutsuzluğa sevk ediyor beni. Klandan atalım bunu ya.
İki seviye yelek işaretleyin bana. İki seviye işaret.
Abi kas yok mu?
Araba yok değil mi?
Az bir seviye var bende de.
Amına koyayım böyle takımın. Birinin kaskı yok, birinin yeleği yok. Birinin şeysi yok. Gelin la. Ben ölmeye gidiyorum.
Gelmiyorum amına. Şu yeleği bozmadan gelmem ben.
<laughs>
Zaten komşu dolu.
Ya abim senin yeleğini mi dinler adam onu? on seviye yeleğe deliyor adam.
İyi hadi gidelim. Madem böyle gidelim.
<laughs> Ben bir dörtlü bulmam yok mu? Dörtlü derken araba yani. Takım değil. Ben takımla savaşmak istemiyorum.
Ya takım bul sen. Dörtlü takım bul bir.
Ay yok abi. <laughs> Yapma yanarız.
Olur olur. Fazla gezme, hırpalarlar seni bak.
Vallahi abi azdan az, çoktan çok gider.
İki mermiye bakar. İki tane headshot'a bakar.
Anam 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 anam.
Hadi bakayım.
Nasıl sıkıyor oğlum? Açıkta da adam var.
Ne abi, ne yapıyorsun orada?
Training center dolu kızlar.
Lan?
Geziyor.
Tamam mı? Hani bu sizin için büyük bir önemi yok. Uzak burası size de. Yine de söyleyeyim dedim.
Abim bak şimdi bunun adı ne biliyor musun? Info toplama. Info topluyorum şu an. Götüme sokacağım infoyu, topluyorum yani.
Tabii tabii.
Başka bir amacı yok toplamamın.
Tabii tabii.
Ta Training Center'da adam olup olmadığını öğrenmemin ne?
Infoyu toplatırlar sana birazdan. Dur sen.
Ve evet abi haklısın. Yani bana yani ben. Benim gibi player'a profesyonel e, P U B G Mobile Lite oyuncusu yani ben. Buruk.
Ay.
Ama o training tekrar bana sıktı ya. Onlarla artık bir kan davamız oluştu. Onlara gideceğim biraz. Gidemeyeceğim.
Ay gör.
Hmm. Lexi lider falan bunlar.
Abi altı x isteyen var mı?
Yo.
Aynısı bende de var ha.
Alırım ben altı ya.
Aldım.
İki seviye yelek buldum var burada.
Yüksel abi gelsene. Ya çok ayrısınız ya.
Geldim.
Toplamak vakit alacak takımı.
Emre abi bot var ha, vuracaksan.
Bot mu var? Geliyorum.
Görevim var.
Sal bana.
Gel abi. Kanka altı x versene. Eyvallah.
Benzininiz var mı?
Bir sürü benzin var bende. Bir sürü benzin var bende.
Bas abi.
Basıyorum. Bir tane daha basacağım.
Dört.
Abi şuradan smoke.
Bas abi.
Tamam devam.
Tamam mı devam mı? Karar ver arkadaş.
Someone has been here.
Devam.
Basıyorum militariyi.
Televizyona girme gözünü seveyim.
Gir militariye abi. Vur kafayı.
Emin misin?
Yelek de yok ama.
Gir, gir, sıkıntı yok. Alırsak peki buradan alırız adamları.
Aa adam var. Önümüzde adam var.
Watch out!
Adam, adam var abi, adam var.
Yeni yere girdi abi.
Ha arkada mı?
Çukura indi.
Enemy!
İçeri girdiler. İki kişi.
Abi C'den mi oynasak?
Yok C'ye gerek yok. Can basacaklar şimdi. Biri pencerede bakıyor pencere.
Enemy! Watch out!
Bomba yedi abi, bomba yedi.
Enemy down!
Nakladım.
Tamam oyna şu penceredekilerine.
Watch out!
Bekle Emre, iki kişi var orada.
Tamam abi sıkıntı yok.
Enemy!
Abi ben.
Enemy down!
Kim bayıldıysa kaldırsın birbirini.
Finish çekmenize gerek yok lan.
Ben cover'dayım abi.
Öylesine o da. Rahat olun. Hani puan falan kazanmayacağız birini bitirince.
Enemy! Enemy down!
Kanka denk miyiz?
Çok güzel. Adamsın. Ben de bayağı bir vurmuştum onu.
Yalana bak ya. Yalana bak. Önünü göremiyorsun sen.
Vallahi bayağı bir vurdum la.
elli yaşına gelmişsin.
La bir git la.
<laughs>
Sana ayağım.
Devam.
Abi kom falan var ha burada.
Komp?
Bunda hiç dikey mikey yok mu?
Komp ne lan?
Komp kanka. Komp abi. Komp.
Komp komp. Kardeşim bunlar birazcık hızlı bitti ama.
Kardeşim helikopter.
Bunlar ben, ben, ben pek tatmin olmadım.
Bunda da dikey alırım valla.
Pek tatmin etmedi beni. Buradan hemen yeni bir rush.
Kaç. Hı.
Biri kompen diyordu. Kompen ne? Ne alaka kompen? Ne bu? Şey markası mı?
Abi bu şey oluyor ya.
Pencere markası mı?
Aynen pencere. Adamsın.
Dolu. Aha bak.
Sol taraf. Sol arka.
Arabayı hiç patlatmasın.
Evler mi?
Evde dur abi istiyorsan.
Evler mi? Değil.
Yok yok sağ taraf.
Abi
Tamam sen burada sal.
Arka, arkadan araba geldi.
Araba, araba geliyor.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Helal bana res, bana res, bana res. Süpersiniz, süpersiniz. Süpersiniz lan. Devam. Fazla heyecana gerek yok.
hile miyiz?
Değiliz.
Ha tamam.
Bunlar böyle kafa mafa arabayla falan bayağı
Kafa yemişler ya.
Siz hayırdır ya?
bilmiyorum da yani bu, bu şekilde olmaz.
Denk miyiz acaba?
Galiba denk olarak düşündüler.
Bize sıkanlar bunlar mıydı?
Galiba abi.
Aynen araba gitti ya.
Hangarı alalım. Biraz bekleyelim.
Araba vardı gerçi. Şu arabayı niye almadık?
Nerede abi? Alalım.
Burada bunların arabası.
Yanıyor abi.
Ha patlamış da.
Diyorum ya bana şey kesiyor. elli yaşına gelmişsin, gözün görmüyor, kulağın duymuyor.
<laughs>
Arabanın patladığını görmüyorsun daha ya.
Görmüyor görmüyor artık dediğin gibi.
Devam.
Bu hangar çok sıkıntılı bir yer var ya.
Sen gel reis, boşver.
Of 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 of.
Sen hayatında böyle sprey yedin mi, gel.
Nereden atıyor?
O şu evlerden bir yerden atıyor.
Ya deneyin sağa sola, prefire deneyin ya. Onu göremezsiniz. O çimen var ya.
Oha oha al beni al beni.
Orada taşın arkasında abi.
O bizim şeydeydi ha.
Orada hemen taşın arkasında.
Benim yerimi almıştı. Bırakmıyordu geriye.
O çıkış çocuğu seni. Ben seni görmüyorum.
Evet, kaldı sona sona
Sen nasıl beni görüyorsun?
Full H S atıyor.
en en iyi hileler sona kaldı değil mi?
Full H S.
Ona abi hayatın vuruşunu yapabilir miyim?
Hayır.
Onu ben vuracağım.
Uuu bebeğim. Kaskım uçtu.
Şimdi güzel bir açı alayım, yatayım yere.
Yo onun yakında vururuz ya.
Bekleyin bekleyin yerimizi iyi.
Tamam.
Yerimiz iyi, aynen aynen.
Tepe bize sıkmazsa.
Göstermeyin. Boşuna kask yelek hırpalatırmayın.
Duvar atıyor abi, göstermiyorum ki.
Vallahi tepe bize sıkmazsa bizi vuramazlar. Levo kardeşim onu o, öyle olmaz o iş be.
Abi burası güzel.
Emin misin?
Bir
Güzel de.
Gösterirse ben onu üç S atarım direkt.
Yok beş E S, üç E S'ye canı yarıya gelmez la. Elinde silah neydi senin?
Sen de mi konfliksin amına?
Abi konfig olsam sabahtan beri burada
Aa,
Oo
olmam.
araba var.
man!
Watch out!
Woo! Çok heyecanlı bunlar.
Watch out!
Abi sol attı bak, dikkat. Sol
Aynen.
Watch out!
sol abi. Emre abi buraya gelsene.
Biliyorum, sen sakin ol, beni göremez o.
Bakıyor.
Görürse de ben onu...
diğer gece gidiyorum. Dedim o eski meslek olmasın?
La gel bu tarafa Leo. Manyak herif açıktan bakıyor ya. Şurada adam var zaten, görmüyor musun?
Marked a location.
Ha onlara mı sıkıyor?
Biri sudan geldi, biri sudan geldi.
Aynen.
Tamam abi, bakıyorum size. Yüksel abi.
Meslek olmasın.
Açı verirse vururum. O sudan gelen var ya, gelmek zorunda olduğu için geliyor abi. Circle dışı o.
Enemy!
Orospu çocuk kaskın gitti.
Orta.
Abim kask koymadı adamlar, biliyor musun?
Çıktı la, şuna sıksanıza.
Göremiyorum.
Enemy!
Abi bizim açımız yok.
Havos bizde gözükmüyor bile.
Al beni, al beni, al beni, al beni, hemen al beni.
Abi ya.
Yüksel abi bizim açımız yok.
Aa, baydı onu baydı.
Gece
Senin ben ananı sikeyim ya.
<laughs>
Vallahi var ya.
gözünde.
Su, sudan gelecek ha.
Watch out!
Gelsin abi, sıkıntı yok. Onu kollar vururuz onu.
Oraya, oraya molotof diyeceğim abi. Kapatacağım orayı.
Abi görüyor ya. Abi Emre abi.
Enemy! Enemy down!
Aa!
Çok güzel.
Öldü be, öldü be.
Bitirdi mi?
Enemy!
Nerede enemy? Gördüm, gördüm ağaçta.
Tepeden, tepeden de geldi abi ya.
Enemy! Enemy down!
Tamam öldü o. Tuttun Levo'yu abi. Tutsan da ne olur ki, biz buradan geçemeyiz ki.
Tuttum, tuttum. Sis var mı sis?
Sis var mı? Bir tane var.
Bende dört tane var.
Abi önüme doğru atsana. Diyeceğim de atamazsınız ki.
Abi siz geçin ben.
Atıyorum, atıyorum.
At abi, atın atın atın. Levo sende varsa sen de at kardeşim.
Bende yok abi, bende bitti.
Niye ne olmuş ki?
Şeyde var ha, bunda var.
En güvenli yer şu an drop arkası, şu an en
Burada değil.
Kimsenin kaskı yok.
güvenli yer.
Burada ciddi de yok.
Benim var şu an.
Kimse var. <laughs> Abi.
İki kişi mi kalmış?
Galiba. Sudalar abi galiba şu an. Gelin rahat olun.
Enemy! Enemy down!
Süpersin. Şu kaya, yanlış görmediysem.
Watch out!
Yanlış gördüm galiba. Sisin oraya bomba atıyorum. Attım o bombayı.
Tamam, siste zaten.
Enemy down!
Helal.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Güzel, temizdi.
Denk miyiz?
Abi hile olsan olur, konfig olsan olur. Takım abi ya, takım takım.